Düzce Belediyesi tarafından düzenlenen tanıtım lansmanına siyasi parti il temsilcileri, basın, belediye meclis üyeleri ve birçok davetli katıldı. Düzce'ye sosyal, kültürel ve ekonomik anlamda yeni bir vizyon kazandırmak amacıyla başlatılan kurumsal kimlik çalışmalarında Düzce Belediyesi yeni bir logoya kavuşuyor. Şehrin tarihi geçmişinden yola çıkılarak hazırlanan logoda tarihi kişiliğinden dolayı Konuralp Gazi esas alındı. Logonun renklendirmesi ise kırmızı lacivert yapılarak Düzcespor renkleriyle bağdaştırıldı. Başkan Özlü yeni logo ile ilgili yaptığı açıklamada logomuzla birlikte projelerimizde lider, iyimser, dayanışma içinde olan ve değer yaratan bir belediye olma algımızı güçlendirmeyi hedefliyoruz dedi.
Arkadaşlar bu çalışmayı altı aydır yürütüyoruz. altı aylık bir çalışmanın sonucudur. Şehirlere kimlik veren de sosyal bütünleşmeyi sağlayan ortak bağlar vardır, ortak değerler vardır. Mesela Bolu deyince Köroğlu akla gelir. Kayseri deyince bir dağ, Erciyes Dağı, Bursa yine Uludağ. Şehirlerin belli sembolleri, belli değerleri vardır. Çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Gerçekten Düzce çok güzel bir şehir. Biz arzu ettik ki bir sembolle Düzce'yi ifade edelim. Yani bizi birbirimize bağlayan ortak bir değer, ortak bir paydamız olsun istedik.
Yeni logo lansman programına katılanlar logoyu şık ve sade bulurken önümüzdeki ay yapılacak belediye meclis toplantısında meclisin onayına sunulmasının ardından yeni logo kullanılmaya başlanacak.